Murat gelin namından Murat gelin namından hopla Döküldü liralarım toplayamadım Döküldü liralarım toplayamadım. toplayamadım Ben o yara baktım atlayamadım Ben o yara baktım atlayamadım Tırmayın arkadaşlar ben yaralı yok arkadaşlar ben yaralı yok Öp lan abinin elini, öp! Aç şunu, dök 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 Kutsal su Asım'ım, kutsal su! Her yerini dök, her yerini! <laughs> bak, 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 gol! bu bitmez, Allah'tan Bu <laughs> kaç gündür ağzımıza sıçtım be. Uyku yutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. Gel. <laughs> Gel. yalla yalla. dilli dilli. Çıldır çıldır Abi bu şişeden boşta var mı? Ne